Merhaba arkadaşlar. Şimdi kamerayı açayım. Evet lan. Kamera niye burada? Evet, bugün World of Tanks oynuyoruz. Yani tankların dünyası gibi bir şey. Kamerayı kapatacağım bu oyun deneyimimizde. Çünkü oyun kasıyor. Hemen kapatayım. Ve şu an ekranda arkadaşımın kanalının adını görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalını yeni açtı. Eğer siz de onun videolarını görmek isterseniz onun kanalına da abone olmanızı tercih ederim. Şimdi 3 tane tank var. Bu ne? Bu Amerikan tankı. Bu neyin tankı? Sovyetler Birliği tankı. Bu da Nazilerin tankı. Niye söyledim ki ben? Neyse. Bunların can puanı var. Bu 100. Bu 150. Bu 250. Tamam, bunu alayım. Tiger 1 var. Daha şimdi yükledim. Müzik gerçekten güzel.
Hadi gidelim.
Nasıl gidiyoruz? Ha böyle. Aa böyle de böyle nişan alıyoruz. Tam ateş etme tuşu da geldi.
İsabet.
Şimdi mermisinin dolma süresi var. Ya yanlış yere bakarak attım.
Bu iyi acıtmıştır.
Zırhı delemedi diyor. Niye delinmedi gari? Ne sıçıyorsun oğlum?
Yok edildiler. Atışımız sekti.
Ha bir de nişan alma şey geldi. Kırmızı gösterilen yerlerin delinmesi diyor, zor diyor.
Zırhlarını delip geçti. Düşman vuruldu.
Aa, benim de canım gidiyor ama.
Yakaladık.
Bu güzel bir şey ya.
Düşman zırhı hasar gördü. İsabet.
Benim de canım gidiyor bu arada.
İşini bitirdik.
Böyle biraz fazla beklerseniz sanırım hasarı daha çok artıyor. Benim mermi şeyi hala gelemedi. Tamam, bu da gitti. Tamam, maçı kazandık. Tamam, statümüz yükselmiş. Her tankçı kendine özel bir garajı hak eder. İki savaş daha kazan ve garajını al. Tam yine Tiger 1'i seçiyorum. Tamam.
Yola çıkma zamanı.
Tank kullanmak da zor bir şey. Aa bak, duvarları kırabiliyoruz. Bak bu güzel bir ayrıntı olmuş. Şöyle güzelce nişan aldım.
Fena vurduk.
Oo, çok güzel. Bu ampul simgesi düşmanın bizi gördüğünü fark ettiğini anlatıyormuş.
Sekti.
Sekti ya. Sekti demek de yani çarptı, başka bir yere gitti yani.
Zırhlarını delip geçti. Zırhlarını delip geçti. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Bir de Türkçe ses var. O da çok güzel.
Düşman aracı yok edildi.
Bir de mesela yani düşmana ne yaptığınızı göremeseniz bile adam size anlatıyor. Diyor düşmanı patlattın falan.
Yakaladık.
Mesela adam çalılara saklanmış ama siz yine de onu vurmaya başardınız. Adam diyor bunu böyle yaptım, bunu böyle yaptım, bunu ağlattım, yok ettim.
Düşman vuruldu. Yakaladık onu. Fena vurduk. İsabet. Yakaladık. Deldik.
Ben kırmızı tarafına değil diğer tarafına vurmaya çalışıyorum. Ama bana illaki kırmızı tarafa vurdurtturuyor.
Zırhlarını delip geçti.
Da ya da o benim tutuş hassasiyetimde de olabilir. Ya ben patlatacaktım. <laughs> Neyse tamam. Yine zafer yaptık. Güzel. İki maç kazandığımız için muhtemelen bize bir garaj verecek. Ayo o ilk oynadığımız maç muhtemelen eğitim maçıydı. Rütbemiz keskin nişancı oldu. Önceki nişancıydı. Ben yine Tiger 2 ile savaşacağım. Bir de savaş kipi var. Tipi bir kipi bile. Savaş tipi yani. Tamam.
Yola çıkma zamanı.
Uçak geçiyor. Bir bana vurdu, öyle logo çıktı. Aa, görülüyoruz şu an düşman tarafından.
Hakladık onu. Düşman zırhı hasar gördü. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Kritik hasar ver.
İsabet.
Fena vurduk.
Ama gerçekten fena vurduk.
İşi bitti. Bize yeni hedef bul.
Utanmadan bir de diyor ki bize yeni hedef bul. Kolaysa sen vur.
Fena vurduk.
Oğlum o isabet etti mi lan?
Bu delmedi.
Delmez tabii, arkadan ittiriyor beni adam. Bize mi değiyorsun hacı?
Düşman aracı yok edildi. Zırhlarını delip geçti.
Hadi.
Düşman vuruldu.
Hangi düşmana vurdum ki ben?
Deldik.
Şunun arkasına saklamam lazım.
Düşman zırhlısı yok edildi. Hakladık onu. Yok edildiler.
Tamam. Bu da bitti. Tamam. Yeni ünvan geldi. Uzman. Tamam. Garajımız hazır. Alabileceğimiz 400'den fazla tank var diyor. Ben burada tankını çok beğendim. Bu ülkenin. Hangi ülke olduğunu biliyorum da yine boş verin. Şimdi yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar. İndirildi. Yani yüklendi şeyler ya ek paketler işte. Dükkanlar eşleştiriliyor diyor. Tank alabiliyoruz. Oo, reklam. Arkadaşlar o reklam değilmiş. Oyunun içinde oyunu tanıtan bir videoymuş. Videoda da 8 farklı ülke ve o ülkeye ait tankları açmamız gerektiğini söylüyor.
4 mermi var. Arda arda 4 mermi ateş edebiliyoruz.
Hadi gidelim.
Şu tarafa doğru gitmemiz lazım. Biraz yavaşlayacağım. Aa, bak buradaymış. Hayır, geliyorlar.
İsabet. Fena vurduk. Zırhlarını delip geçti. Düşman zırhı hasar gördü. Zırhlarını delip geçti.
Adam %79 hasar alıyor ya. Niye bu kadar az alıyor?
İsabet.
Gördü beni.
İsabet.
O patladı.
Yakaladık. Düşman vuruldu. Düşman zırhı hasar gördü. Zırhlarını delip geçti. Fena vurduk. Zırhlarını delip geçti.
Bunlar nasıl bu kadar hızlı gidiyor oğlum? Aa evet, her tankın hızı farklıydı değil mi?
İsabet. İsabet. Yakaladık onu.
Oğlum bu tanklarla drift atamıyoruz biz.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Güzel atış. Fena vurduk. İsabet. Hakladık onu. Fena vurduk. Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir. Düşman işini bitirdik.
Ha bu da patladı. Birazdan üstü ele geçireceğiz.
Güzel atış. Düşman zırhı hasar gördü.
41 artı kafa hasarı 21.
Çizik bile atamadık.
Çizik bile mi atamadık?
İsabet. İsabet.
Fena vurduk. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Tamam, bu da patladı. Bu üs neden hala ele geçirilemiyor? Tamam. Bu maçı da aldık. Evet arkadaşlar. World of Tanks serisinin bir bölümünden de yani ilk bölümünün sonuna geldik. Bu seri devam edecek. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.